Kask alırken kaskın markasına, sertifikasına, kabuk yapısına, iç petlerinin rahatlığına, bunların hepsine bakıyoruz. Bunlar güvenlik içinde. Vizör bunlara dahil değil mi? Buraya nereden geldik arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Geçenlerde bir kafede otururken kardeşimin bir tanesine denk geldim. Renkli vizörlü kask kullanıyordu. Kardeşim dedim, gece sürüşünde renkli vizör sorun olmuyor mu? Abi dedi, gece kullanmıyorum ki açık kalıyor dedi. Tabii benim beynimden kaynar sular döküldü. Arkadaşlar sadece şu kadarını anlatayım size. Çok yakın zaman dilimi içerisinde Şanlıurfa dönüşünden kamyonun üzerinden fırlayan bir tahta parçası vizörüme öyle bir çarptı ki eğer vizörüm açık olmuş olsaydı yüzümde gözümde parçalanmış olacaktı. Arkadaşlar kaskınızın vizörü açıkken sürüş gerçekleştirmeyin. Kaskınızı polis savar niyetine kullanmayın. Gerçekten güvenliğiniz için kullanın. Eminim ki vizörü açık bir şekilde sürüş yapıp sorun yaşayan birçok kullanıcı vardır. O yüzden kaskın vizörünün önemini ve anlamını belirtebilmek için sizlerin de yorumlarını bu videonun altına rica ediyorum. Bedelini ödedim, vizörümü değiştirdim. Ya vizörüm açık olsaydı?